O zaman bu güzel günün ardından benim de güzel karıma bir sürprizim olacak.
Karıcığım.
Sürprizi kız. Çok güzel bu. Ne zaman aldın sen bunu?
Fikriye.
Ay ne var?
Güller kadar güzel karıma. Bir gülü sevdim, bir de seni.
Mersi.
Fikriye.
Hı.
Bu da sana.
Bu ne bu?
Açsana.
Allah Allah. Allah Allah. Bir şeyler, bir şeyler. Ha. Sağ ol, Allah razı olsun da ben yiyemem. Rejimdeyim, sen ye.
Ya dur, şuna baksana. Ortadakine.
Bu ne bu? Oyun mu oynuyoruz şimdi? Ne var bunun içinde? Badem şekeri mi var?
Aç aç.
Aa! Bu nişan yüzüğü. Bu tek taş bu.
Evet.
Allah sizi kahretmesin! Allah hepinizi kahretmesin! Kandırdınız beni! Evlisin diye kandırdınız beni! Nişan yüzüğü bu! Nişan yüzüğü bu!
Ya dur. Ya bir dur Allah aşkına bir dur ya Fikriye ya. Gene delirdin ya. Ya tabii ki evliyiz. Ne yapayım yani, nikah cüzdanını mı göstereyim sana? Allah Allah. Ya sen hep tek taş isterdin ya. Başıma kakardın ya. Ben de gittim aldım işte.
Evli miyiz biz yani şimdi? Ondan mı aldın sen bunu? Ben istiyormuşum vakti zamanında diye mi?
Evet. Tövbe estağfurullah ya. Ya yüzünü güldürelim diye geliyoruz, dayak yiyoruz ya. Ondan sonra da dayağa karşıyım. Allah Allah. Bundan sonra ben de karşıyım.
Hadi be. İnsanın karısının vurduğu yerde gül bitermiş.
Heh, onu öyle demezler. Kocanın vurduğu yerde gül biter. Atasözü.
Ne biçim atasözüymüş o öyle? Allah Allah. Ne oluyor yani o morluktan böyle gül mü çıkıyor yani? Gül o morluk muymuş yani? Bizim atalarımız da biraz vahşiymiş, affedersin. Keşke o lafı söyleyen de o lafı alıp kendi mezarına götürseymiş.
Ya Fikriye Allah aşkına bırak şimdi atayı, sözünü mözünü ya. Sen yüzüğü nasıl buldun onu söyle.
Yani şimdi benim tabii ellerim çok minyon ve güzel olduğu için yüzük de yakıştı tabii yani.
Güvercinim, ben sana daha neler neler alacağım. Fikriye, ya zamanında eşeklik ettim biliyorum. Ama diyorum ki yeniden başlasak. Ben seni seviyorum ya. Vallahi seviyorum. Geldiğimden beri aklımdan çıkmadın kız.
Bak Turgut Efendi, şimdi sen bana diyorsun ki ben senin kocanım. Ama vallahi de billahi de ben seni hatırlamıyorum ya. Böyleyken de kusura bakma ama hani şimdi tanımadığım bir insanla, güvenmediğim bir insanla böyle kalbimi gönlümü vermeden hani karı koca bile olsak tövbe tövbe yani ben öyle karı kocalık şeylerine ya ileri gidemem yani kusura bakma.
Tamam. Biz de yeniden tanışırız. Gel. Kalk kalk kalk. Fikriye hanımefendi. Merhaba. Ben Turgut.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Rabbil alemin ya tövbe tövbe.
Tanışalım. Konuşalım. Koklaşalım. Öpüşelim.
Terbiyesiz! Terbiyesiz! Çık, çık defol diyorum sana. Defol! Defol sapık, pis, adi! Defol terbiyesiz! Bu ne be? Taktik maktik yok bam bam bam. Allah'ım ya Rabbim nasıl evlendim ben bununla ya?
He. Tamam. Tamam oğlum. Tamam ben haber veriyorum. Tamam. Figen! Kızım nişanlım bekliyor. Hadi alın şu nikah gününü de gelin artık hadi.
Ay. Ay benlerim. Ay benlerim. Ay daha önceden bu işleri hep benim yaptığıma emin misiniz siz be? Bir araba dolusu dayak yemiş gibi oldum. Ay belim.
Fikriye?
Ah.
Bırak şu paspası. Kim sana iş yap diyor ya? Gel sana şöyle güzel bir masaj yapayım.
Ay bırak dokunma istemem. Ah, ah, ah.
He?
Ay orası. Biraz daha aşağı inin. Ah, ah, ah orası. Ah.
Ya.
Ah. Kız sen neyi masaj yapıyor musun be?
Aa. Kızım ben her gece sana masaj yapardım. Böyle yatmadan önce masaj yapardım, öyle uyurdun ama sen unuttun onları tabii.
Öyle mi? Sen.
Evet. Bende daha ne numaralar var kızım. <laughs>
Sallama, sallama.
Ne sallayacağım be? <laughs> Sen böyle kocacığım, kocacığım diye yanıma sokulurdun ya. Of, içimin yağları erirdi be Fikriye.
Ben mi sokuluyordum? Sana, ben.
Evet. Tamam, kavga da ederdik, kavga da ederdik ama yani o şeyden o. Hasretten ve birbirimizi kıskanmaktan oluyordu böyle.
Allah Allah. O fakat da civcivler de yesin.
Aramızda ten uyumu denen bir şey vardı Fikriye. Böyle ben her yola çıktığımda kocacığım gitme gitme diye ağlardım ben. Vallahi bak. Böyle geri döndüğümde ayağıma kapanırdın. Ayaklarımı yıkardım böyle.
Çüş! Tövbe tövbe. Hiçbir dediğine inanmıyorum senin.
Niye inanmıyorsun ki? İspat edeyim. Tabii. Vallahi bak sen bana bitiyordun ya.
Bırak Allah cezanı vermesin. Çekil git şuradan be. Çık!
Fikriye! Ben seni seviyorum lan.
Başlarım senin sevmene de. Çık dışarı! Çık!
Çıra gibi yanıyorum lan senin için ben. Anlamadın mı daha?
Yanıyormuş. Orman olsam bir bardak su dökmem sana. Defol! Defol!
Yaktın beni Fikriye!
Efendi ol önce, efendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.